Merhabalar efendim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü konumuz yoga. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. 2020 yılı hastalıkla ve sürekli bir biçimde hastalıktan korunma mücadelesiyle geçtiği için maalesef zihinsel, fiziksel ve ruhsal düzeyde birçok travmaya ve birçok negatif enerjiye ve alana maruz kaldı bedenlerimiz. Bu açıdan bakınca kaslarımızın arasına yerleşen ilik sistemimize, kemik ve kas sistemimiz arasına yerleşen negatif enerjileri ve korkuları, öfkeleri, kaygıları temizlemenin en güzel yolu yoga yapmaktır. Aktif ve dinamik yoga. Yoga öncesinde yapılacak 5 dakikalık ya da 10 dakikalık meditasyonla birlikte yapılan yoga son derece şifalandırıcı oluyor. Bu nedenle 2021 ve sonrasında hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gerekiyor yogayı. Yoga, az önce de bahsettiğim gibi hem fiziksel hem zihinsel hem de ruhsal alanımızı dengelemek için bedenimizi şifalandırıp her türlü kötü etki, kötü duyguları temizlemek için bedenimizin yaptığı esneme ve kas hareketleri ve duruşlardan oluşan bir bütündür. Yoga ibadet değildir. Yoga'nın ibadet olduğunu düşünen birçok kişiyle karşılaşıyorum ve bu alanda çok fazla soru alıyorum. Hayır. Yoga bütünüyle bir spor ve şifalanma şeklidir. Namaz ise bir ibadettir. İkisini çok birbirine karıştıran oluyor. Çünkü yoganın bazı duruşları namazı da anımsattığı için ama kesinlikle bizim yapmış olduğumuz, kendi merkezimizde uygulamış olduğumuz yoga kesinlikle hem zihinsel hem fiziksel hem de ruhsal düzeyde bizi dengelemesi amacıyla yapılan bir eylemdir ve bir spor şeklidir. Yoga'nın bizlere çok faydası var elbette. En başta yaptığı şey zihni susturmak. Malum zihnimiz çok konuştuğu zaman uykumuz kaçıyor, dengemiz bozuluyor, fizik bedenimizde çok fazla hastalığı barındırıyor. Öncelikle zihnimizi susturduğu için kesinlikle kalbimize bağlanıyoruz ve böylelikle kamil insan olmak yolunda ilerlerken son derece rahatlamış ve dengelenmiş, teslimiyet boyutuyla hareket etmemizi sağlıyor. Şifanın bedenimize girişi, hastalıklarımızın bedenimizden özgürleşmesi açısından yoga yapmak çok kıymetli. Sadece zihni susturmakla değil, fizik bedende hasta olan alana yoğunlaşıp o alanı onarıyor, bize bir disiplin sağlıyor. Çok aşırı olan hareketlerimizi törpüleyip dengeliyor. Sürekli uygulamamız gereken, yapmamız gereken disiplinimizi bize yeniden hatırlatıyor. Yaradanla olan ünsiyet bağımızı güçlendiriyor. Vücudumuza sevginin ve şefkatin daha fazlasıyla girişini sağlarken bir öksüzün başına dokunduğumuzda, bir hayvana dokunduğumuzda ya da bir ağaca sarıldığımızda bedenimizdeki sevgiyi ve şefkati bu alanlarda da hissetmemizi sağlıyor. Konuşurken ses tonumuza sevgiyi yansıtıyor mesela. Bizi biz yapan, varoluş amacımıza uyumlu bir şekilde ilerlerken bize o disiplini kuruyor. Bu nedenle kesinlikle yoga yapmalıyız.
Özellikle 2021 yılının bu zorlu döneminden geçerken geçtiğimiz yıldan özgürleşmek adına mutlaka yogayı sizlere öneriyorum değerli dostlarım. İdeal olarak haftada 2 gün birer buçuk saatlik yapacağımız yoga dersleriyle, yoga programlarıyla bu sürdürülebilir. Tabii yoga aralıkları elbette önemli ama temelde eğer sıfır hiç yoga bilmiyorsanız ideal olarak haftada 2 gün olmalı. İlerleyen aşamada belki günleri ve saatleri arttırılabilir. Ben her zaman yapılacak çalışmaların bir grup şeklinde yapılması taraftarıyım. Çünkü grupla yapılan çalışmaların sinerjisi gerçekten çok yüksek ve şifalandırıcı oluyor. Mutlaka yoga bir yoga rehberi, bir yoga eğitmeni eşliğinde grup şeklinde yapılmalı. Bizim yaptığımız yoga 4 aşamadan oluşuyor. İlk aşamada küçük bir nefes egzersizi yapıyoruz, zihni susturmak için. Ardından medite oluyoruz, zihnimizi yogaya odaklamak için. Sonra üçüncü aşamada ısınma hareketleri, dördüncü aşamada ise aktif ve dinamik yogaya başlıyoruz. Bu nedenle sizleri merkezimize sosyal mesafeye uyumlu olacak bir platformda yoga yapmaya bekliyorum. Hasretle kalın.